Ben de senin yerinde olsam dönmem. Düşünsene, bir kadın var, seni beklemiyor ama seviyor. Hiçbir şey beklemeden seviyor. Aramıyor, sormuyor, gel demiyor, öp demiyor. Öylece seviyor. Hangi adam döner ki böyle bir kadına? Hangi adam korkmaz ki böyle bir kadının aşkın ağırlığından? Senin omuzların geniş ama güçsüzdü. Boş ver. Ben senin taşıyamayacağın yükleri de bindirdim omzuma. Sen en iyisi hiç dönme.